Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. X R P, kopuş bölgesi ortaya çıktıkça büyük bir harekete hazırlanıyor. Piyasada pozitif X R P beklentileri devam ediyor. X R P yeşil renkte, bir sonraki büyük fiyat hareketini işaret edebilecek önemli bir teknik seviyeye yaklaşıyor. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Zincir üstü analist Ali'ye göre X R P, hem kısa vadeli yatırımcılar hem de uzun vadeli yatırımcılar için önemli etkileri olan yaklaşan bir çıkışın sinyallerini veriyor. Ali, iki virgül otuz üç dolar direnç seviyesini önemli bir kırılma bölgesi olarak vurguluyor. Bu seviyenin üzerinde sürdürülen bir hareketin, iki virgül altmış dolara bir yükselişin yolunu açabileceğine inanıyor ve bu da yukarı yönlü momentumda potansiyel bir artışa işaret ediyor. Ali, yakın zamanda yayınladığı X gönderisinde, iki virgül otuz üç doların üzerinde bir çıkış, X R P'yi iki virgül altmış dolara doğru itebilir ifadelerini kullandı. Yazının yazıldığı sırada, X R P son yirmi dört saatte yüzde bir virgül seksen dört artışla iki virgül yirmi altı dolara çıktı. X R P bir kırılma bölgesine yaklaşırken, tüm gözler artık boğaların iki virgül otuz üç dolar seviyesini, günlük S M A iki yüz civarında, geçip geçemeyeceğine çevrilmiş durumda ve bu, önümüzdeki haftalarda gidişatını belirleyebilir. Bir kopuş potansiyel olarak iki virgül altı dolar ve sonunda üç dolara daha büyük ilerlemelerin yolunu açabilir. Bir reddedilme veya sahte çıkış durumunda, iki dolar seviyesi güçlü kısa vadeli destek sağlar. İyimserlik devam ediyor. X R P'nin Amerika Birleşik Devletleri'nde spot E T F olarak piyasaya sürülmesi bekleniyor ve bu da opsiyon piyasasının olumlu beklentilerini körüklüyor. Bloomberg analistleri Eric Balchunas ve James Seyffarth'a göre, S E C'in spot X R P E T F'sini onaylama olasılığı şu anda yüzde doksan beş ve bu da neredeyse tamamlanmış bir şey. Sınır ötesi işlemleri kolaylaştırmak için X R P kullanan bir fintech şirketi olan Ripple, bu hafta Para Birimi Kontrolörlüğü Ofisi'ne, O S I C, ulusal bir bankacılık lisansı için başvuruda bulunduğunu duyurdu. X R P B T C paritesinin işaret ettiği gibi, X R P'nin Bitcoin cinsinden fiyatı, düşen kama formasyonunu kırdıktan sonra yükselişe geçebilir. Düşen kama, daralan bir fiyat aralığını gösteren iki birleşen trend çizgisine sahip boğa dönüş formasyonudur. Bu formasyon, Nisan zirvelerinden geri çekilmenin sona erdiğini ve genel X R P boğa trendinin yeniden başladığını gösterir.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.